Kütüphane var. Bakın o şeyin şeyden yapılmış bir sehpa. Sehpa tasarımı.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sonrası Türkiye'ye dönen Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Mobilya Tasarım Fuarı'na katıldı. Fuarda standları gezen Bolat, ihracatçılarla sohbet etti. Bolat ziyaretin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Bütün alanı biz tasarlıyoruz. Biz bütün alanla beraber konuşma alanına varıncaya kadar sadece eşyalarını getiriyoruz.
Düşünce olarak çok güzel bir düşünce. Yani biz çok keyifliyiz, mutluyuz. Kendimizi de iyi ifade ediyoruz.
Tasarımcı çalıştığında sehpa tasarımı, mermer tasarımı falan. Şimdi merhaba.
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Siz tasarımcılardan bir tanesiniz değil mi galiba?
Merhabalar. Evet, ben tasarımcılardan biriyim, evet.
Evet, evet.
Merhaba. E, Mudo ile ilk defa böyle bir e, koleksiyon yaptık. Türkiye biliyorsunuz bir e, mermer cenneti, doğal taş cenneti. Bunu biz de bir fırsata çevirmek
Amerika Birleşik Devletleri dönüşü açıklamalarda bulunan Bolat, Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde sekizden fazla iş dünyası toplantısı gerçekleştirdik. Benim gördüğüm Amerika Birleşik Devletleri iş dünyası Türkiye ile işbirliğine çok sıcak bakıyor. Türkiye'ye yatırım yapan ülkeler sıralamasında Amerika Birleşik Devletleri ikinci sırada ve on beş virgül beş milyar dolar yatırımları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ifadelerine göre ise bu altmış milyar dolar civarında. Bizim yaptığımız on altı virgül beş milyar dolarlık ihracatımızın yarısını Amerika Birleşik Devletleri firmaların kendileri yapıyor. Yeni dönemden umutluyuz dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Birleşmiş Milletler Genel Kurul çalışmalarının başlangıç toplantısı için geniş bir heyetle A B D'nin New York şehrine gittik. İş dünyası ile sekizden fazla buluşma gerçekleşti. Bunlar Amerikalı iş dünyası, reel sektör yatırımcıları, finans sektörü temsilcileri ve oradaki Türk iş insanları toplulukları ile bir araya geldik. Bunların bazılarında Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlık etti. Benim gördüğüm Amerikan iş dünyası Türkiye ile çalışmaya çok sıcak bakıyor. Zaten dünyanın belli başlı büyük Amerikalı firmaların hepsinin Türkiye'de yatırımları var. Ciddi bir varlıkları var ve bunu arttırmaya çalışıyorlar. Yeni genişleme projeleri var. Şöyle ki Türkiye'de en çok yatırım yapan yabancı firmalar arasında ikinci sırada A B D'li yatırımcılar ve on beş buçuk milyar dolar yatırımları var. Amerikalıların kendi ifadelerine göre ise bu altmış milyar dolar civarında yüz binlerce istihdamları var. Bir de bizim on altı buçuk milyar dolarlık A B D'ye yıllık ihracatımızın yarısını zaten bu Amerikalı firmaların kendileri yapıyor Amerika'ya. Yeni dönemde E, umutluyuz, e, ifade etmiştim.
Bakan Bolat, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri siyasi alanda oldukça iyi gidiyor. Savunma alanındaki görüşmelerde de son derece iyi gidiyor. Yatırım ve ticaret alanında da bir sıçramanın başındayız. üç yıldır bu toplantılara iştirak ediyorum ve en pozitif etkileşimin olduğu toplantı bu hafta oldu. Siyasi ilişkilerin iyi olmasından iş dünyası da pozitif etkileniyor ifadelerini kullandı.
Türkiye-A B D ilişkileri siyasi alanda oldukça iyi gidiyor. Savunma alanındaki görüşmeler de son derece iyi gidiyor. E, yatırım ve ticaret alanında da bir sıçramanın başındayız. E, ve üç yıldır o toplantılara iştirak ediyorum. E, en pozitif, en olumlu e, etkileşimin olduğu toplantılar bu yıl, e, yani bu hafta gerçekleşti. E, siyasi ilişkilerin iyi olmasından iş dünyası da olumlu etkileniyor. Bu net. E, bu açıdan e, hepsinin e, yatırım planları, genişleme planları var.
Türkiye olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne altı yüz milyon dolar mobilya ihracatı yaptıklarını ifade eden Bolat, toplamda dört virgül beş milyar dolar ihracatımız var. Bundan sonraki süreçte daha katma değerli mobilyalara dönerek ihracat rakamlarımızı artıracağız. Amerika Birleşik Devletleri tüketiciler ve ihracatçılar yeni vergilerin gelme durumuna göre pozisyon alacaklar. Bizim ihracatçılarımız da onlarla görüşüp alternatifler çalışacaklar. Ticaret Bakanlığı olarak tüm ihracatçılarımızın yanındayız. O yüzden buradayım. Fuarın çok başarılı olduğunu görüyorum dedi.
Tabii her durumda e, yeni aksiyonlar almamız gerekecek. E, biz A B D'ye altı yüz milyon dolar civarında yıllık mobilya ihracatı yapıyorduk. Toplamda da dört buçuk milyar dolar mobilya ihracatımız var. Bizim son yirmi iki yılda AK Parti hükümetleri döneminde ihracatımız genelde yedi buçuk kat arttı mal ve hizmet bazında. Ama mobilya ihracatımız yirmi kat artmıştı. Bundan sonraki süreçte daha katma değerli, daha tasarım yönü ağır mobilyalara yönelerek ihracat rakamlarımızın artmasına gayret edeceğiz. Tabii ki Amerikalı tüketiciler ve ithalatçılar da bu yeni vergilerin gelme durumuna göre pozisyon alacaklar. Bizim ihracatçılarımız da onlarla görüşüp alternatifler çalışacaklar. Biz de zaten hükümet olarak, Ticaret Bakanlığı olarak her zaman e, bütün ihracatçılarımızın yanındayız.
Mobilyacılarımızın da yanındayız. Onun için ben buradayım. Tasarım fuarını geziyorum, firmalarla görüşüyorum. Ee, durmak yok, çalışmaya devam. Biz e, Ticaret Bakanlığı olarak e, Turquality ve marka projeleri olarak on yedi projeyi destekliyoruz. URGE projelerini destekliyoruz. Yine uluslararası fuarlara katılımlar, sektörel ticaret heyetlerinin ihracat e, ziyaretleri, programları, bunları da destekliyoruz. Hem yurt içi hem uluslararası prestijli fuarlara katılımları destekliyoruz. E, bu anlamda hükümet olarak e, bütün ihracatçılarımız için olduğu gibi mobilyacılar için de e, gereken destekleri veriyoruz. E, aynı zamanda istihdam için yılbaşından bu yana kişi başına iki bin beş yüz lira destek de veriyoruz.